Herkese esenlikler. Erel ben. Yeni bir videoda, arabasız bir videoda yine birlikteyiz. Bu videomda ne anlatacağım? Rolanti sorunun mu var? O zaman bunu sen soruyor, ben de cevaplıyormuşum gibi düşün. Rolanti sorunum var, ne yapabilirim adlı soruna yanıt olabileceğini düşündüğüm bir video hazırlamak istiyorum. O zaman madde madde senin sorabileceğin sorulara göre ilerlemiş olacağım. O zaman hadi gelin videoya başlayalım. Ne diyorduk? Benim rolanti sorunum var Erel. Tamam, bana bunu birazcık daha açar mısın? Diyelim. Sorunun şu. İlk marşa bastığımda araba rolantide duramıyor. 1700 1500 arasına geçiyor. Sonra 800'lere düşüyor. Sonra ben gazla sabitliyorum. Bir iki dakika sonra düzeltiyor. Sorumuz bu. Sorunumuz bu. O zaman burada ne oluyor? Bizim rolanti motoru dalgalayan idle valve, idle. Türkçe söylersek idle. Neyse, bu valfimiz kalibrasyonunda bir sıkıntı olabilir. Yani kalibrasyon derken kendi zamanlamasında bir sıkıntı yaşıyor. Demek ki buraya bir yanlış sinyal gidiyor. Yani kelebeğin açıklık pozisyonundan dolayı saçmalayıp rolanti motoru saçmalıyor olabilir. Bu elde var bir. Yani kelebeğin pozisyonunu yanlış zannederek rolantiyi açmaya çalışıyor. Yani birazcık daha hava vereyim ki ben daha sağlıklı çalışayım. Ondan sonra ikinci seçenek ise egzoz sondası, yani oksijen sensörü. Oksijen sensöründe yanlış değer alırsa karışımda bir saçmalık görüp hava az olduğu için rolanti motorunu açar ve içeri daha çok, yanma odasına daha çok hava vermeye çalışır. Hava az olduğunda havayı arttırmaya çalışır ve çalışma birazcık daha düzgün hale gelmiş olmasını sağlamaya çalışır yani. Bir anlatım bozukluğu oldu. Toparlıyorum. Oksijen sensörü yanlış hava yakıt karışımı okuyor, beyne gidiyor. Beyin de diyor ki bize daha çok hava lazım. Açıl rolanti motoru, açıl. Açarak emmenin içine hava girmesini sağlar. Bu da rolantinizin sapıtmasına neden olur. Bu sefer çok mu gitti? Hın yaptı. Geri düşer. Bu sefer de tam tıkamış olur yuvasını. Çakılmaya çalışır. Araba stop edecek gibi olur. Motor ısındıktan sonra bu saçmalamalar düzelir ve rolanti sabitleniyorsa o zaman ben buna derim ki oksijen sensörü. Çünkü oksijen sensörü kontağı açtığımızda ısınan bir mahluk. Isındığı için yani sıcak çalışmaya çalışıyor.
<laughs> Nasıl bir cümle lan bu? Sıcak çalışıyor. Egzoz gazıyla zaten sıcağa maruz kalıyor. Değerleri öyle okuyor ve beyne iletiyor. Beyin de ona göre işte potans ölçüsü, işte egzantrik pozisyonu falan filan algılayıp diyor ki rölanti sen şöyle yap, böyle yap, şöyle yap. Açıl kapan yani. Bu ilk soğuk çalışmalarda, saçmalamada, rölantide ben oksijen sensöründen şüphelenirim. Şuraya koyayım. Sensörleri temizleme videom var mesela. Rolanti saçmaladığında ve saçmalamasa da ben böyle 10 binde bir kendim bakım yaptığımda sensörlerimi komple bir güzel temizlerim. Bu saçmalamanın da biraz önüne geçmeye yardımcı olur. Hem de sensörlerin birazcık daha uzun vade sağlıklı çalışmasını sağlar ya da yardımcı olur diyelim. Oksijen sensörünü söküp arabanın altına yatıp ya da gidip bir yere, ama bunu yaptırsanız ustalar pek sevmez o işi. Ya değiştireceksen <laughs> gel der, değiştirmeyeceksen sök temizle, pek hoşlarına gitmiyor. Ne yapıyoruz? Oksijen sensörünü çok temizlenesi bir şey değil aslında. Yakıt karışımı ölçüyor. Temizlemekte zarar var mı? Yok. Çok büyük bir faydası var mı? O da yok. Ama yine ağzını yüzünü bir balata spreyiyle hunharca temizlediniz diyelim. Zaten bir sürü delik delik gözenekler var. Oradan gazı hava yakıt karışımından, yani egzoz gazını ölçüp değerlerini bir nevi minik laboratuvar, gaz ölçer bir laboratuvar diyelim buna. Onu temizlerseniz ağzını yüzünü kurumdan murumdan tıkanmış olabilir. Bu olabiliyor. Çok zenginde olan arabalar sensör çiğ atmaktan sensörünüz bozulabilir. Dolayısıyla ilk bu rolanti saçmalamada oksijen sensörüne bakardım. Çünkü oksijen sensörü bir önceki anlattığım videoda, yani anılarımdan motor kırma hikayemi bir bölümünde geçiyor. Gaz tokatlamaktan oksijen sensörü bozuluyordu. Bu da ne yapıyor? İşte saçma sapan işeme. Bir anda işiyor, işemiyor falan filan. O sırada da çocuğun kafası gidiyor. Neyse, hadi birinciyi eledik. Oksijen sensörü değilmiş. Ne yapalım? O zaman rolanti motorunu bir sökelim. Rolanti motorunu sökmesi zaten çok kolay. Rolanti motoru nasıl sökülür diye yapmıştım zannederim. Yine şuraya bir yere koyalım. Rolanti motoru çok öyle elzemli bir cihaz değil. Yani nasıl diyeyim? Elzemli demeyeyim. Çok teferruatlı bir makine değil. Sadece veriyi alır. Bir tane motor var dişli. Dişliyi iter, dişliyi geri sokar. Bu kadar. Yani onu temizlemekle memizlemekle pek kâr edebilecek bir cihaz değil. Hani bozulursa bozuldu. Hani çok şey yapmak istiyorsanız temizleyin ama bozulduktan sonra pek kâr edecek bir durum değil. Rolanti motorunu değiştirdiğinizde kurulma diye bir şey var. Mesela bunu duyuyorum. Şimdiye kadar değiştirdiğimde hiç de başıma gelmedi ama tecrübe edenler varmış, duydu. Ben rolanti motorunu söküp takarken akü kutup başını söküyorum.
Sonra söküyorum. Yenisini takıyorum. Tabii bu işlemi yaparken herhalde bir 10-15 dakika geçmiş oluyor. Sonra yenisini takıyorum. Aküyü bağlıyorum. Kontağı açıyorum. Çalışıyorum. Rolantim düzelmiş oluyordu yaptığımda yani. Rolanti motoru o zaman normal çalışıyor. Kimisinin şöyle bir önerisi var. Taktın, kontağı aç, benzin pompasını bekle, kapat. Aç, bekle, kapat. Aç, 3 kere 3 tekrar yapıyorsunuz. O sırada kendi kurulumunu yapıyormuş benzin pompa rolanti motoru. Onun dışında ikinci bir senaryoda OBD cihazıyla bağlanıp kalibrasyonunu, rolanti motoru kalibrasyonu. Hani böyle iki tane senaryomuz var. Benim dediğim senaryoda da akü kütüp başını sökün. Sonra parçayı sökün. Sensörler için zaten genel olarak bunu yapın. Çünkü zaten çok zeki bir mahluk olmadığı için bizim arabanın beyni hafızasında arıza kaydı tutma gibi bir durum yok. Şu an daha yeni nesil arabalar için. 6. jenerasyon Peugeot'lar ya da o yılın Citroen'lerinde hata kodunu hafızada tutma gibi bir durumu yok. Motor kırarsanız ancak o zaman hatayı <laughs> kafasında koyuyor. Motor arıza ışığı ve stop yazısını görüyorsunuz. Rolanti motoru ilk önce oksijene baktık, sonra rolanti motoruna baktık. Başka neden bu dalgalanma saçmalamasını yapar? Hemen gaz kelebeğinin altında şöyle bir parça var. Onun içi genelde yağ doluyor. Çünkü GTI'nin emme attığı veya ne bileyim işte 1.8'lerin, 1.6'lar için de aynı şey geçerli. 1.6 yok, hayır, 1.6'lar için değil. 1.6'ların pozisyonu daha yatay olduğu için yanda duruyor. Ötekilerin XU motorlarda aşağıda duruyor. Emme hattından yavaş yavaş yağ geldiğinde içine yağ doluyor. Onu da söküp temizlemenizi öneririm. Yine bir önceki sensörleri temizlediğim videomda onu da temizliyordum. İçi nasıl yağ dolduğunu görürsünüz izlerseniz o videoyu da. Hadi potansı da temizledik. Potansiyometre yani nedir? Kelebeğin açıklık algılayıcısı. Yani kelebeğin %10 açık, %70 açık neyse işte onu hesaplayıp beyne sinyal verip ona göre yine rolanti motor çalışmakta. Başka benim arabam neden rolantide durmuyor dediğinizde şöyle bir saçmalık var. İlk marşa bastınız. Araba çalıştı. Aradan bir böyle 10-15 saniye sonra hımırdanmaya başladı. Hapır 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 hapır. Ay arkadaş ya. Efendim.
Abi sana bir şey daha soracağım.
Efendim.
Bu direksiyon kutusu pompası yok mu?
He he.
Ben kontağı açınca şimdi yumuşak oluyor ya, elektrik gelip pıs ediyor, böyle yumuşak oluyor.
Evet.
Ondan sonra bir tık sertleşiyor. Bak elektrik pompası kapanmıyor ama bir tık sertleşiyor.
O zaman basıncını dengeliyordur. İlk kontak açtığında atıyorum şu an 1 bar basıyorken çalışma şeyi 0.8'dir. Ona düşüyordur geri.
Ondan mı diyorsun?
Evet, ondandır. Ya da senin atıyorum zaten bir barda çalışması gerekirken senin dinamon beslemiyordur, basıncı düşüyordur, aküden çekiyordur belki.
Yani bu ondan da olabilir. Vay amına koyayım ya. İki gün bu gene elektrik tesisatına çıktı.
Yani elektrik tesisatı evet, oradan bir dinamo da beslemiyorsa öyle bir şey de olabilir tabii.
Dinamoyu da tamir ettirmek lazım. Dinamonun bir tane şeyi patlak diyorlardı bana ama diyordu.
Yani götür bobinciye, adam her şeyini yapsın.
Neyse tamam. Onunla mevzunu geçelim.
Yok mu sizin oradaki sanayide bir bobinci?
Var da işte ne bileyim.
İyi sen bilin.
Halledeceğiz halledeceğiz.
İyi hadi bakalım, kolay gelsin.
Halledeceğiz. Tamam hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz. Böyle böyle işler işte. Al, danışmanlık yapıyoruz dedik, habire soruyor. Parayı peşin ödedim diye habire arıyor. <laughs> Şaka bir yana. Neyse devam ediyorum. Nerede kaldım? İlk maçta çalıştı. 10. saniyede bir saçmalama, bir pırlama, bir hıpır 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 silkeleme. Bu ne? Allah Allah. Yine rölanti tutmuyor falan zannediyorsun ama halbuki burada bir bobin ve ateşleme sorunu var. Ne yapalım, ne yapalım? İlk önce direkt 4 bobinle ise aracınız veya tek bobinse bobin soketlerini kontrol edin. Tekli bobin olup mesela two motorlarda veya herhangi başka bir motorda tek bobin üstünden 4 ayrı pipodan yani bujilerinize gidiyorsa her biri eşit verecek diye bir mantığı yok. Çünkü tek soketten içinde ayrı ayrı minik bobinlerden besliyor aslında. Sadece tek bir devre içinde farklı farklı güç kayıpları yaşanabilir bobinlerde. Onu ölçün derim. Hadi onu boş verin. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bujilerinizden şüpheleniyorsunuz. Sökün bujilerinizi veya bobinlerinizi, yani GTI için söylersem ya da tek tek bobinli olan bir araç için bobinlerin yerlerini değiştirin. Bobinde değil mi? Tamam, bujileri sökün. Bakın tepesi ne kadar kararmış. Elektrotu ne durumda? Ne kadar sararmış? Kıçından mı kaçırıyor? Dibinde kaçak mı var? Onları deneyebilirsiniz. O yüzden bujilerinizin yerlerini de değiştirmenizi öneririm. Bobin arızanızsa zaten bobinlerin kenarlarında o nasıl diyeyim epoksi gibi bir şey dökülmüş oluyor üstüne. Herhalde epoksidir. Epoksi reçine gibi bir şey oluyor. Onlar zamanla kuruyor, çatlıyor. Sağından solundan kaçaklar yapmaya çalışıyor. Veya o bobinin etrafında görebileceğiniz plastiğin içinden ufak bir metal geçiyor. O da motora zıplama yapıp yani güç kaybına neden olabiliyor. Bu ateşleme Verimi düşüklüğü de rolantide ve çalışmada saçmalamaya neden oluyor. Bobine de o yüzden biraz önem vermek lazım. Çok ısınmadan ziyade çok sıkmaktan kırılıyor bobinler. Bobinlerin tork değeri çok komik. Yani mesela bujiyi de oturttunuz. Bir gerginlik oldu. Çeyrek bıraktınız. Bobini de koydunuz. 4, 6, 8 kaç vidası varsa neyse. Elle düz tornavidayla çevirin. Cırcırla öyle hart hurt hart hurt sıkmayın. Çevirin. Boşa düştü mü? Onu da bir yarım tur tornavidayla elinizle çevirin ve bırakın. Zaten öyle içinde yaylı bir mekanizma olduğu için bobine her türlü oturuyor. Yani bu bujiniz, bobinin piposu içinde yay var. Bunu soktuğunuzda bu içeri doğru kıvrılmaya çalışıyor. Yani kıvrılıyor. O yüzden şurada tutmuş, şuraya kadar girmiş gibi bir sorun yok. İçindeki yaylı mekanizma elektriği bujiye iletiyor. Diyelim ve bu konuyu da geçiyorum, bobin buji olayını. Başka neyden şüpheleniriz rolantimiz tutmadığından? Rolantim tutmuyor, rolantim tutmuyor. Potansiyometreden bahsettim ama potansiyometreyi böyle gerçek anlamda bozuldu deyip değiştirme durumu hiç yaşamadım. Söyleyen ustalar oldu, gittim potansiyometre aldım. Sıfır da aldım. İlk başta çıkma almıştım o dönemler pahalı diye. 300 liraya çıkmasını aldım. 1600 mü öyle bir paraya da sıfırını aldım. Kızdım düzelmedi diye. Onu da taktık. Yine değil, derdi oksijen sensörüymüş. O ilk oksijen sensörü vakalarımın döneminde. Çünkü OBD cihazından araca bağlandığında bizim hani öyle tam bir aha işte burası bozuk bunu değiştir demiyor bizim beyin sistemi. Hatayı atıyorum, yani örnek veriyorum. Potanstan algılıyor. Potansa gidiyorsun. Düzeltiyorsun hatanı. Bu sefer potans arızasından geçiyor. Egzantrik pozisyon algılayıcı falan. Ona gidiyorsun, ona bakıyorsun. Yani bir nevi zincirleme seni böyle bir tur attırıyor bütün sensörlere. Dolayısıyla genelde servisteki ustalar veya ustalar diyeyim neyse işte arabana baktığında ilk önce rolanti motorunu değiştir, olmadı. Oksijen sensörünü değiştir, olmadı. Potansiyometrene bak, olmadı. Çok aptal saptal bir yerden bobin de çıkabiliyor. Bujinin ağzı çok kirlenmiş, kurum yapmış olabiliyor. Sonrasında aklıma gelen rolantim neden bozduğumdan ziyade rolantim neden yüksek diyelim mesela. Bu sefer de arabam ısınsa dahi 900'lere inmiyor. Hep 1000'de, 1100'de takılıyor. Soğukken de 1300-1400'de kalıyor diyelim. Yani dalgalanmıyor. Çıkıyor ve kalıyor. Bu da su kütüğümüzün orada 3 tane müşürler var. Yine o sensörler videomda beyine bilgi veren, fan paneline bilgi veren ve kadrana bilgi veren diye 3 tane farklı sensör var. Yani aslında bir sensörle bütün işi yaptırabilecekken 3 ayrı sensör kullanmışlar. Nedenini bilmiyorum. O zamanın teknolojisi işte. Beyine verdiği bilgi Sensörde hatalı olabilir. Arabayı soğuk zannedip çalışsın, biraz zengin vereyim de araba ısınsın, hararetim yükselsin hatasına düşüp o yüzden arabanızın yüksek devirde kalmasına neden olabilir. Direkt o da rolanti motorunuzu değiştirseniz dahi çözemeyeceğiniz bir sorun. Bir başka konu daha, tek seçenek kalıyor. O da gaz kelebeğinin etrafında bir yerde emme hattında emme basınç sensörü. IAT, Intake Air Temperature. Yok lan IAT. Aynı bok işte ya. Kimisi hem basıncı ölçüyor hem ısıyı ölçüyor ya da bazı arabalarda iki ayrı sensör var. Isıyı ayrı ölçüyor, basıncı ayrı ölçüyor. Gelen soğuk havayı veya sıcak havayı yanlış algıladığı için de yüksek devirde tutabiliyor. Ya da ben diyor ki hava alamıyorum kardeşim, gazı ver. O zaman da emmedeki basınç hatasını ölçtüğünde, yani basınç normalde atıyorum 100 kbppslp neyse işte 100 basınç. 100 birim basınç, emmede basınç olması lazım. Basıncım düşük, gaz ver. Bana hava ver, yani basıncım yetmiyor. Havam yetmiyor diyor. Bu sefer de yine rolantiye iş düşüyor. Yine rolanti sapıtıyor. Ulan niye durmuyor bu araba? Kimisinde orada işçiliklerden kaynaklı kabloda kopmalar veya kabloların birbirine değmesi, saçmalama. Yani aslında uzun lafın kısası, rolanti motorun etrafında bir güzel sensörleri kontrol edeceksiniz. Kablolarına bakacaksınız. İlk nereden ilerleyin? Potansiyometrenin içine bir bakın. İçi yağ mı dolmuş, pislenmiş mi, kabloları sağlam mı? Onu geçtik. Emme basınç, emme sıcaklık. Onlara bakın. Onlar da zaten hepsi elinizin altında olacak. Ufak bir paket. Paket program gibi. Oraya bakın. Oksijen sensörüne sonra aşağıdan yatıp angarya bir iş olduğu için onu en sona bırakıyorum ben. Ya da hani kolay geliyorsa yatın arabanın altına. Oksijen sensörünüzü bir temizleyin. Bir güzel. Ama her konuda sorulan soruda olduğu gibi ne diyorum? İlk önce arabanızı OBD cihazına bağlatın. Yoksa şu işlemi yapmış oluyoruz. Yani bir harita belirlemeden körü körüne bütün sensörleri temizlemekle uğraşırsınız. Buraya kadar Erel bize bunu <laughs> niye baştan söylemedin? Baştan OBD'ye bağlatalım, ona göre gidelim. Evet. Her şeyin başında OBD'ye bağlanın. Elektrikli bir arızanız varsa OBD'ye bağlanın. Ona göre hedef belirtin. Nokta atışı ile tek bir sensörle de çözebilirsiniz. Öteki türlü kör kör ilerleyip bir şeyleri düzeltmeye çalışırsınız. Ama aşağı yukarı olabilecek sorunlar bu şekilde. Ama yine söylüyorum. Gidin kendinize bir tane OBD cihazı alın. Ya da OBD cihazı olan ustanıza veya işte Bosch Car Servis her neyse bir servise, OBD ile arabanıza bağlanabilecek, verilerinizi okuyabilecek bir servise gidin ve bağlatıp sorun neymiş arıza tespiti yaptırmanızı öneriyorum.
Evet. Aklıma gelen sorunla alakalı sensörler veya sorulara yanıt şeklinde verebileceğim yanıtlar buydu. Aklıma gelen başka bir şey yok ama Erel şunu atladın, Erel şuna da bir yanıt çeksene derseniz, ama yok <laughs> Erel benim sorularım acil bana hemen yanıt ver diyorsanız aşağıda Instagram profil sayfamı bırakıyorum. Oradan sorabilirsiniz. Zaten yedek parça ve danışmanlık yaptığım için size yardımcı olacağım. Az önceki Arda gibi. Bana o şekilde de ulaşabilirsiniz. Ya da yorumlarda sorunuzu yazarsınız. Ben bir sonraki haftaya size videoyu çekip yanıt olarak veririm. Daha sonra başka insanlar da faydalı olmuş olur diye düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız ne olacak? Yeni bildirim size düşecek. Zili açarsınız. Yeni video geldi Erel'den. Haydi izleyelim beraber dersiniz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Benim geyiğim burada bitiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.